Videoya başlamadan önce seni uyarıyorum. Bu videoda hayatında hiç duymadığın, belki de hiç duymayacağın kelimeleri duyabilirsin. Ama merak etme, genelde bipliyorum ya da o kısımları koymamaya çalışıyorum. O zaman atkılı O E ile aşamalı oynuyorum videoma hoş geldin. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda en sevmediğim karakter olan Edgar ile aşamalı oynayacağız ve şu an Gizemli Kim ve Türkiye sıralamasında gir artık. Heh, sekiz yüz elli yediyim. Bayağı bir düşmüşüz ya. Önceki videomda sadece Piper ile oynamıştım ve güzel bir destek gelmiş. Yani çok abartı olmasa da yine de güzel izlenmişti bana sorarsanız. Bir de en sevdiğim karakter olan aha bununla çekmeyi düşünüyorum. Ama öncelikle pinleri ayarlamalıyım. He. Zaten ayarlanmış ya kendiliğinden. Bence böyle güzel oluyor. Son olarak da spreyler. Yani oldu gibi. Öncelikle takım arkadaşlarımdan çok özür diliyorum. Bu map'te Edgar gitmez. Evet, özür diliyorum. Aşamalıda Edgar alanlara genelde ben küfür ederdim. Şimdi onlar bana edecek arkadaşlar. Hadi bakalım, maçımıza başladık hemen. Evet, vurmaya bile başladılar şimdi. Tebrik ediyorum. Şöyle dislike'ımızı <laughs> atalım. Abi belli edelim şöyle Edgar main olduğumuzu, bir gay olduğumuzu anlasınlar. Şöyle de şuradan bir aha bunun kafasına atladık. Tam çok güzel ikimizi aldık bence. Tam bunu da belki buradan keseriz diyecektim. O beni keser ya. Aa kesemedi. Çok güzel. Helal be. Oğlum Edgar'la bir şeyler yapıyoruz ha aslında. Şu şekilde zıplayabilirim. De zıpladım. Belki bunu da keserim arkadaşlar. Oy oğlum ne yapıyorum lan Edgar ile? Acaba Edgar main falan mı olsam? Tekrardan zıpladım arkadaşlar. Tekrardan kill aldım. Ya baba ne yapıyoruz ya? Oğlum harbiden. Ah be. Bizim kasa nasıl yüzde altmışa düştü acaba? Çok merak ediyorum. Ha. Bu gelmiş. O zaman onun hakkını verelim hemen. Şöyle teker teker. Evet, kaçacak herhalde. Vuramıyorum Miko'ya. Onu tamam, onu kestik. Tekrardan Miko'ya. Miko kaçtı. Onu keserler herhalde. Tamam helal. yüzde yirmiye düştü maşallah. Bu maç giderse aslında çok da benim suçum yok. Ben çok iyi oynadım yani bana sorarlarsa. Ama bunlar çok kötü oynadı ya. Şöyle zıpladım. Hemen yüzde yirmi beşe kadar düşürelim. Tamam, kalkan açıldı şu an. Gidiyorum. Gitmedim. Yaşıyorum. Hadi hadi hadi. Tam keseceğim arkadaşlar. Lütfen dayanın. Lütfen dayanın. Lütfen dayanın. Hadi hadi hadi. Oh be. Dislike'ımızı eksik etmeyelim. Biraz küfür etsin. Bu arada şu ana kadar gelen en güzel kostüm Edgar'a bu yani. Yani bildiğim kadarıyla bu. Ne atıyor bana? O kalp atıyor. İlk defa. Şöyle ben de dislike atayım da anlaşalım bir. Ama ben şu an çok mermi yedim arkadaşlar. Yemedim de yiyecek gibi oldum. Çok arada kaldım diyebilirim. Ups, biraz fazla. Hemen bir ilerliyorum. Buradan kasaya doğru gidelim. Kasaya vuralım arkadaşlar en azından. Tam Mirko bize şu an vurmuyor. Okey. yüzde seksen altıya kadar düşürdük. Hatta daha da düşmeye devam ediyoruz zaten. Tamam okey. Kaçtık. Ee, öldük. <laughs> Yo, yaşıyorum.
Hadi bak. Ah be. Ya Melody'nin etrafında dönen Onoto var ya. Olmasaydı Melody'yi ben orada keserdim. Ya kanka sen ne bir s**tir git yani. Hemen bir aksesuar bastık. Ultimiz de olsun. Hipere etki ediyor mu acaba aksesuarımız? Yok galiba etmiyor. Tamam tekrardan atladık şöyle ama bu sefer ulti yedik. Kafamıza ne oluyor oğlum? Bizim kasaya arkadaşlar vuruyorlar vuruyorlar. Yani vuran vurana bizim kasaya, öyle diyeyim. Şöyle ben de dislike atayım o öyle pin attıysa madem. Ya sizin oynayacağınız oyuna tüküreyim ben ama ya. Bizim, bizim takım çok kötü. Evet Edgar kötü bir karakter olabilir ama ben şu an gerçekten takım arkadaşlarımdan daha iyi oynuyorum yani. Bana vurma geri zekalı. Evet takım arkadaşım A F K. Şöyle zıpladım. Aa, şunun notosundan nefret ediyorum. Oo, Carl abimiz hoş gelmiş. Ona bir tane vurmak istiyorum. otuz iki canı var. Bir tane vurayım otuz bir olsun canı. Ben bunları kesemem ki ya. Dur kesebilirim. Kesemezmişim. Evet bu maç da gidiyor arkadaşlar. Tebrik ediyoruz takım arkadaşlarımızı. Kendimde dahil. Şöyle dislike atarak ilerlemeyi düşünüyorum. Tamam. Aa aksiyonu kullanmadı acaba niye? Ben kasaya vurmayacağım ya. Ben şu elemanları kesmeye çalışacağım. Hadi tamam kestim. Hadi beyler siz ilerleyin ya. Zaten sizin ilerlemeniz en iyisi olur. Hadi. Hadi. İnşallah bir gün. Nereye vuruyor acaba? Dur kasaya ben gidiyorum. Kasaya ben gidiyorum. Ya şaka mı ya? Bu şaka mı bu ya? Tamam Edgar almış olabilirim. Okey ama yani takım arkadaşlarım da berbattı ya. Boş yere düştük. Karşıdaki Mico'nun yerine ben olsam var ya maçı kazanmıştık. Yani Mico'nun yerine ben geçseydim. O anlamda demek istedim. Peki şu an Türkiye elde kaçım arkadaşlar? Büyük ihtimalle düştük. dokuz yüz seksen beş maşallah. Bu gidişle birinci olurum. Var ya net eksiyeceğiz, net eksiyeceğiz. O yüzden şöyle Edgar'ı belirlemek istiyorum. Tabii ki de yasaklasınlar öyle çünkü belirledim diye yasaklayabilirler. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettim, daha yeni fark ediyorum. <laughs> Ben Edgar ile oynuyorum ya. Bir yandan da kupa düşüyorum ben. Ama belki de aranızda like atmayanlar var. Bir like atarsanız benim için çok güzel olur. Yani o kadar ben bir de eksiyorum sizler için. Video için yani. Hala like atmayanlar var, yazıklar olsun. Acaba bizim takım bozacak mı? Çok merak ediyorum. Ben çünkü ciddi ciddi Edgar oynayacağım için. Evet bozmayacaklar galiba. Kendimi daha da noob göstermek için, daha da Edgar main göstermek için arkadaşlar karakterimi bile değiştirdim. Yani kostümü değiştirdim. Aa aynı pin. Bir sonraki tur eğer unutmazsam savaşçı kartımı değiştireceğim arkadaşlar. Böyle dislike falan ekleyeceğim. Böyle daha da Edgar main olduğumu belli etmek için tabii ki de. Yani onu da sizin için. Aa kesebilirim lan. Oy enayi lan bu. Dur bu da enayi mi yoksa? Dur ona ke... Tamam enayiymiş. Allahu Ekber. Öldük ya. Hemen bir aksesuar bastık hızlı bir şekilde. Buradan Bo'ya girişeceğiz derken Bo bizi görmeye becerdi. Abi şöyle biraz yaklaşın direkt atlayayım kafanıza derken baba geldi, baba geldi, baba geldi. Baba öldü. Şu an öndeyiz arkadaşlar. Hatta baya bir farklı öndeyiz. Belki de kazanabiliriz ya. Bilmiyorum, bu şekilde iyi gidersek kazanırız ha gerçekten de. Ya çok da <laughs> zannetmiyorum kazanacağımız ama iyi ilerliyoruz öyle diyeyim.
İnşallah da bozmayız buradan derken ben gittim. Ha bu arada altmış bir yazıyor. Trabzonlara selam olsun buradan. Yorumlarda aleykümselam yazmayı unutmasınlar Trabzonlular. Acaba beni Trabzon'dan izleyen biri var mıdır ya? Ben niye aksesuara bastım ya? Hemen buradan bir tane hiper şarj ulti derken adamların ikisini de keseyim derken öldüm. Buradan altmış sekiz plakaya da selam olsun. altmış sekiz neden plakası hatırlamıyorum. Ve buradan boğuyu atladım arkadaşlar. Buradan boğulara selam olsun. <laughs> Ve buradan arkadaşlar Byron'u kestim. Buradan Byron'a selam olsun. Ve buradan arkadaşlar uçtum. Bütün uçaklara selam olsun. Ben geri zekalıyım. Hemen bir aksesuarımı bastım. Ben burada bekleyeceğim. Bir aksesuarım bir de olsun. Yani ultim bir de olsun, öyle gideceğim. Derken hocam selamünaleyküm diyerek Byron'a girişimizi yaptık. Ama gitmeyeyim lütfen. Tamam, gitmedim diğer dünyaya. Şuradan şu şekilde bak. Tam bu ya aga oğlum bir dur. İnşallah kafama Byron'dan ulti yemem. Tamam, yemeyeceğim gibi. Ama o zaman ben ultimi atarım işte bu şekilde dostum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kestim kestim kestim, çok güzel. Burada başka mayın var mı? Varmış. Tamam, buradan tekrar Byron'u keserim. Abi otoyu kırdım. Bu videoda çok fazla oto sesi geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Yani dipten oynayan bir karakter zaten. Oto basmazsak da bir anlamı kalmaz ki. En mantıklısı oto basmak zaten. En azından hızlı vururuz.
Neden bu kadar ciddisin?
Hadi hiper şarjımızı lütfen düzgün kullanalım. Aa bak bu sefer oto bas. Şöyle arkadaşlar buradan Gus'a doğru atladık. Gus bana ulti attı. Ben buradan ortaya geçtim. Buradan beni Gus öldüremedi. Ben buradan fake make atarak öldüm. Evet, mister P'miz A F K derken mister P geldi. Hemen dislike atarak şöyle girişimizi yapalım. mister P öldü. Evet, tekrardan ortaya girdik. Ortada mayınlar var. Gus'lar var. Her şey var ve maç gidiyor galiba. <laughs> Harbiden lan dalga geçmeyelim. Maç gidecek galiba arkadaşlar. Bir dakika, biraz ciddi oynamamız lazım bizim sanırım. Sanırım. Evet, yüzde yetmiş hatta seksen beş yaptılar neredeyse. Evet. Dur. Benim inşallah dolarsa artık ultim. İnşallah. Atladım. Tamam. Hadi vur şunu. Ananı. Ya ben böyle karakteri tasarlayan ressamın kullandığı boyanın ucundaki tozu öpeyim. Çok güzel bir karakter. Lan bana niye vuruyorsunuz? Bak dislike atarım. Tamam, ben buradan adamlara psikolojik baskı kuruyorum arkadaşlar. Hatta girişimizi yaptık şöyle. Selamun aleyküm. Ah be. Oy lan, sondaki mayını yemesem güzeldi. Abi dur. Beni fark etmezler belki. Hadi. Hadi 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 hadi. Tam çok güzel. Hayır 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 hayır. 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 Bir sürü mermi yedim ya. Arkadaşlar siz de ortaya girseniz mi artık? Ben tekrardan ultimi doldurdum. Aksesuarımı çok da basmama gerek yoktu aslında ama bastım. Bazen niye bastım ben de anlamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, yüz otuz dört canı var. Ay üç yüz on dörtmüş. Sayıları da unuttum. Şöyle hemen muz atalım bizim takıma. Gazı kesebilir miyim? Gazı kesebilir miyim? Aa, hiperim boşa gitti. Orada çok kötü bir hiper kullandım ya. Keşke kullanmasaydım. Ya, çok da gerek yoktu zaten aslında ama kullanmayı tercih ettim ya. Evet. Bu ulti de çok da boşluğa ulti attım demin. Bir dakika, ultim de olacak, ultim de olacak. Vurma beni. Vurma beni.
Oh my god, birbirimizi kestik dostum. Yoksa biz aynı beyinde miyiz? Yoksa biz aynı zekada mıyız? Ben ne diyorum ya? Evet, Bo'dan bir hiper geldi arkadaşlar. Hiperli ulti bile geldi üstüne yani. Kralımız atmaya atmaya devam ediyor. Arttırıyor her şeyi. yüzde seksen altıya kadar çıkardık bizim takım olarak da. Ve devam etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım devam ettireceğiz. Bu arada yüzde doksana kadar çıktı. Buradan doksanıncı plakaya selam olsun. Oğlum doksan tane plaka yok ki Türkiye'de. Varsa selam olsun. doksan altıya da selam olsun. Herkese selam olsun. Oğlum vurma bana bak, oyna oyna. Şurada dok-, dört saniye kalmış. dört saniye konuşamıyorum bak sinirden. Girin kanka şuraya ya, girin girin. Lan maç gidiyor oğlum. Rastgele girseniz kazanacağız. Lan rastgele girin bari. Ay, ananız. Evet, kötü oynamış olabilirim ama takımımdakiler gerizekalıydı.
Ne gülüyorsunuz lan? Ne var, komik mi? Öyle bak kıyafeti, komik mi bu?
Umarım videodayken internet falan gitmez. Çünkü bayağı bir gök gürlüyor ve yağmur yağıyor. Aslında yağmur yağmasına sevindim ya. Çünkü bayağı bir barajlarda su mu azalmış, ne olmuş arkadaşlar? Yağmur yağarak oralar doluyor diye biliyorum ben. Umarım yani dolar, ne diyeyim yani. Bu arada suları kullanırken arkadaşlar dikkatli kullanmaya özen gösterin. Yani susuzluk gerçekten zor bir şey. Ne bileyim, e, dişinizi fırçalayanlar vardır elbet aranızda. Dişlerinizi fırçalarken e, macun dökersiniz ya. O zaman suyu kapatın. Ben de genelde kapatmıyordum ama artık kapatmaya başlayacağım. Yani kapatmaya başladım. Aa, ben savaş kartımı değiştirecektim bu arada arkadaşlar, unuttum. Bir de niye kasıyor lan? Evet, galiba internetten dolayı olabilir. Çünkü dediğim üzere baya bir yağmur yağıyor. İnternet sıkıntı çekiyor şu an. Normalde de internet çok iyi sayılmaz arkadaşlar. Oğlum çok kötü, gerçekten çok kötü. Zaten normalde de iyi değil aslında ama bir de üstüne oğlum ışınlanıyorum ama böyle, ama ben nasıl oynayacağım ki bu şekilde, oynayamam ki yani. Kanka ne yapayım ya? Geri zekalı aptal. Bu arada gerçekten arkadaşlar yerlere falan inşallah çarpmaz ha. Yani ben ara sıra görüyorum. Bak vurma. A** topu vurma. İnşallah kimse zarar görmez arkadaşlar yağmurdan veya şimşekten dolayı. Umarım bir yere çarpmaz şimşek, yıldırım. İnşallah. Buradan Maisie geldiği gibi Maisie'ye vuracağım. İşte taktik budur. Hayır hayır hayır, taktik bu değil, taktik bu değil. Böyle taktiğim. <laughs> Evet, biraz kötü taktikmiş. Bir vurma artık. Bak sana muz atacağım. Bu bak bak. Tamam mı bu? Tamam. Evet, ultimi attım. Ultiyle beş kill gelir mi? Aynen beş kill. Bak buldun şu an. Bu ne garip video oldu ya. Harbiden arkadaşlar çok garip bir video çekiyorum şu an. Edgar'dan nefret ediyorum. Üstüne aşamalı oynayıp puan düşüyorum. Üstüne Türkiye sıralamasından düşüyorum. Üstüne bu geri zekalı bana vuruyor. Belki gol atacağım. Ha siktir. Aa, atar lan Surge. Yok, atamazmış. Belki ne bileyim arkadaşlar İstanbul çevresinde falan yaşayanlar varsa fark eder zaten. Oha. Yargı mod.
Oğlum çok fena lan. Surge bir tane ulti atsa aslında var ya mükemmel olacak. Ama Surge yok ki. Of, gördünüz mü? Sana gol yok. Ay, internetim gitti. Şaka. Hadi bu turu alacağız. Ben sağ taraftan oynayacağım bu sefer ve hızlı bir giriş yapacağım. Aham da şu şekilde hocam. Selamünaleyküm diyerek girişimizi yaptık ama öldük ya. Bak bak attığı pine bak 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 attığı pine bak. O pin bu arada çok güzel. Onu ben genelde kullanıyorum. Tabii ki şu pinler kullandıktan sonra, bu videodan sonra o pinleri kullanmaya devam edeceğim. Hiperimi açtım. Tamam, hiperimi tam vaktinde açtım aslında. Hayır ya. Hayır. Tamam, benim sayemde. Yok, benim sayemde olmayabilir. Bence paslaşarak atabiliriz. Çok öne atmadım mı be kanki? Daha gelmemiştim. Evet. Gol yedik. Bence arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırabiliriz. Charlie'yi de şöyle raport, <laughs> raport etmemin çok da bir anlamı yoktu ama her neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada eğer videomu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı, isterseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum. Swondy kaçar.